Evet abi, abilerim, bugün Çatalca Yalıköy'den geldim. İş bakındım. Abilerim sağ olsun ufak tefek poğaçalar aldı bana. Ondan sonra karnımı doyurdu. Ondan sonra çayımı içtim. Ondan sonra ufak bir harçlık da verdiler bana. Allah razı olsun. Şu an Fındıkzade'deyim. Eve gidiyorum. Bugün en sevdiğim abim bana poğaça ısmarladı, çay ısmarladı. Bir de ufak bir yardımda bulundu kendisi. Allah razı olsun. Diğer öbür abim de yardımda bulundu, çay ısmarladı. İsim vermiyorum çünkü yapılan yardımlar her zaman gizlidir. Ufak da olsa gene de Allah razı olsun. Yani beterin beteri var. Yiyelim içelim, Allah'a şükür edelim. Herkese hayırlı akşamlar. Bir dahaki haftaya da gene Yalıköy'e gideceğim. Hayırlı geceler canım abilerim. Allah herkesi korusun.